Merhaba, benim bu toplantıya katılan herkesten bir isteğim var. Lütfen evinize, işinize döndüğünüzde bizi unutmayın.
Kitap okumak, gazete okumak, bilgisayarı, interneti kullanmak, sinemaya, tiyatroya gitmek istiyoruz. Sizinle birlikte olmak, sizinle arkadaş olmak, hep birlikte olmak istiyoruz. Bizi unutmayın, olur mu?
Evet, herkese e, merhabalar. Evet, sizi unutmak mümkün olur mu? Yani evet, çocuğunuz işitme engelli ise, yani e, şu ana kadar size verdiğim e, eğitimlerin e, belki e, benim için en anlamlısı, e, en zoru bu eğitim olacak. Çünkü e, benim de iki tane e, işitme engelli abim var, e, annem var. Yani e, işitme engelli e, bir ailede e, büyüdüm. Gerçekten e, çok zorluklar oldu. Yani e, kolay olmadı. E, neticesinde tabii abilerim e, kimisi e, Kütahya Kung Fu Karate şampiyonu oldu. Kimisi e, Denizli Spor e, A milli takımında oynadı. Yani e, gerçekten işitme engellilerin e, dünyası e, çok başka, yani bambaşka e, bir dünyayı anlatacağım e, size. Evet, işitme engellilerin hayata tutunabilmeleri onları doğru yöne yönlendirmeye ve işaret dilini bilmeye, onların duygularını anlamaya e, bağlıdır. E, öncelikle şöyle bir şey var. Yani çocuğunuz doğduğunda e, yanlış hatırlamıyorsam ya altı aya kadar ya da bir buçuk yaşına e, kadar yani e, yapılacak işitme testiyle o işitme engelliliği ortadan kaldırılıyor diye e, biliyorum. Anadolu Üniversitesi'nin bu konuda çok ciddi e, bir e, ekipmanı e, var diye e, biliyorum. Yani e, erken tanı e, bu konuda e, çok önemli. Yani e, çocuğunuzun e, doğduğunda işitme engelli olup olmadığını e, bilmeniz e, gerçekten e, çok önem e, arz ediyor. E, velev ki yani sonrasında yani çocuk işitme engelli olduktan sonraki aşama ise bambaşka e, bir dünya.
Evet, kulağın duyma görevini yeterince yerine getirememe haline işitme kaybı denir. Duyma yetisini tamamen ya da kısmen kaybetmiş kişilere işitme engelli denir. Yani e, benim annem e, işitme e, yeteneğini kısmen e, kaybetmiş. Yani yüzde kırk e, duymuyor. Yani işitme kaybı yaşıyor. Yani esasında toplumda e, iki tür e, bir işitme grubu var. Yani bir e, az duyan işitme engelliler var. E, bir de e, yani tamamen işitme engelliler var. Duyma yetisini e, tamamen e, yitirmiş e, kişiler var. Evet, e, tam işitme engelliler e, demiştik. Yarım işitme engelliler, e, bunu da e, sizlere e, söylemiştim. İşitme engeli e, doğuştan olabileceği gibi sonradan geçirilen hastalıklar, kazalar ve yaşlanma nedeniyle de geliştirilebilir. İşitme engelli yaşamın e, üç döneminde e, ortaya çıkar e, demiş. Yani işitme engelliler genel itibariyle e, işitme diliyle e, anlaşırlar. Mesela işte e, A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Yani e, tabii ülke ülke de bu işitme dilleri e, çok farklıdır. Hani e, bu e, benim bildiğim e, işitme dili. E, yani e, burada işitme e, engelli çocuğun işitme engelli okullarına gitmesi çok önemli. Bakın bu hayati önemli. Hani e, köy yerindeyseniz ya da şehirdeyseniz e, ya ben işitme engelli çocuğu e, okula göndermiyorum. Asla böyle bir şey düşünmeyin. Asla. Yani bir işitme engelli çocuğun hayata bağlanabilmesi tamamıyla işitme diline bağlı. Bakın eğer e, işitme dilini o çocuk bilirse Allah'ın izniyle hayata tutunur. Ve Türkiye'deki bütün işitme engelliler de e, genel itibariyle birbirlerini bilirler, tanırlar. Yani işitme diliyle e, anlaşırlar.
Tabii e, dudak okuma da e, çok önemlidir. Yani işitme engelliler mesela siz konuştuğunuzda e, genel anlamda dudak okurlar. E, bu da e, çok önemli bir ayrıntı. Yani siz işitme engellilerle bir araya geldiğiniz zaman e, hani e, onlara beden diliyle de kendinizi anlatmanız gerekiyor. Bir de işitme engelli ailelerde yani mutlaka ve mutlaka bir kişi beden dilini bilsin. Hani işitme dilini bilmiyorsa ona mesela şöyle anlatsın. Yemek yiyelim, gidelim, haydi kalk gibi. Yani e, beden dilini hareket ettirsin ki karşıdaki çocuk bunu anlayabilsin. Ya da e, işitme engelli olmayan aileler de eğer bu videoyu izlerlerse mutlaka çevrelerinde e, böyle eğitime kazandırılmamış işitme engelli çocuklar da varsa mutlaka ve mutlaka e, onları e, eğitime kazandırsınlar. Çok dua alırlar. Çok. Evet, çok farklı bir engel türü olmakla beraber özel ilgi ve al- alaka isteyen bir alandır. Her şeyden önce engelli aile bireyleri işitme dilini mutlaka öğrenmelidir. Çünkü öncelikle yapılması gereken işitme engeliyle olan diyalog yolunu açmaktır. Aile bireyleri işitme dilini bilmez ise işitme engelli ile aile bireyi arasında büyük sorunlar teşkil eder. Yani iletişimsizlikler baş gösterir. Yani ailenin e, işitme dilini bilmesi çok önemli. Eğer e, işitme dilini bilmiyorsa da dediğim gibi biraz önce, yani aile mutlaka ve mutlaka beden diliyle e, anlasın. Ve o aile e, o çocuğa eğitim veremez her şeyden önce. Mutlaka ve mutlaka Türkiye'de bir dünya işitme engelli okulları var. Bulunduğunuz illerde, ilçelerde. Bakın e, bu çocukları mutlaka eğitime kazandırın. Allah muhafaza işitme dilini e, öğrenememiş bir çocuk kesinlikle ve kesinlikle e, başarılı olamaz. Hayata kazandırılamaz. Bir işitme engelli için aile bireylerinin işitme dili anlatımları ve yüz ifadeleri çok önemlidir. Bir işitme engelli gelecek hayatında aile bireylerinin sürekli olarak yaşanan olayları işaret diliyle kendisine tercüme yapılmasını ister. Eğer işaret dili ile anlatılmaz ise kendinin dışlandığını düşünür.
Evet, mesela siz bir aile ortamındasınız ve bu aile ortamında e, çocuğunuz var, işitme engelli çocuğunuz var. Sürekli bakar size. Ne anlatıyorsun der, ne? Bana da anlat. Ne söylüyorlar? Benim hakkımda mı konuşuyorlar? Hep bunu söylerler. Yani e, hep kendi haklarında konuşulduğunu e, düşünürler. Yani siz onu anlatmanız lazım. İşte bunu da nasıl anlatmanız lazım? Beden diliyle e, anlatmanız lazım. Yani ve bundan hiçbir zaman sıkılmayın. Hani onu terslemeyin. Ee, yani çünkü yani işitme engelli e, çocuğun hayatı boyunca hep soracağı sorulardır. Bakın benim e, kırk beş yaşında, elli yaşında işitme engelli abilerim var, e, yengelerim var. Biz böyle ailecek e, bir araya geldiğimizde e, hep sorarlar. İşte annenle ne konuşuyorsun? Babanla ne konuşuyorsun? Benim hakkımda bir şey mi söylüyorlar? Yani hep bunu e, söylerler. Yani e, evet, burada da yazmışım. Aşırı meraklıdırlar. Yani e, hiçbir zaman şey kalmazlar. Ve onları asla e, dediğim gibi hani e, kesinlikle gelişimleri açısından e, dışlamayın yani kesinlikle. Dışlarsanız o çocuğun özgüveni Allah muhafaza e, çok kötü olur. Türkiye'de işitme engel, işitme engelliler alanında birçok okul bulunmaktadır. İşitme engelli bir çocuğu göndermelidirler. Bir işitme engellinin topluma kazandırılabilmesi ve hayata tutunabilmesi onun alacağı eğitime bağlıdır. İşitme dilini bilirse insanlarla diyalog kurabilecektir. İşitme engelli çocuğunuz hatalı davrandığında bunu yüz ifadesi ve işaret dili anlatımıyla cezalandırılabilir ya da ödüllendirebilirsiniz. Yani yüzünüzle kızarak, yani beden diliniz. İşitme engelli çocuklarda diğer çocuklar gibi oyun oynamak ve diğer çocukların arasına katılmak ister. Aile büyükleri çocuklarının arkadaşlarına işitme engellinin ne olduğunu anlatmalı ve ileride dalga geçilme ihtimalini ortadan kaldırmalıdırlar. Evet, e, bakın bu çok önemli. Yani işitme engelliliği toplumumuz bilmiyor maalesef. Mesela e, benim işitme engelli yengem vardı ve e, benim yeğenim e, çok ciddi anlamda da konuşuyor böyle. Çok güzel bir şekilde konuşuyor. Tabii işitme engelli yengem her e, okula yeğenimi almaya gittiğinde e, okul arkadaşları şey sorarlarmış yeğenime. Ya işte senin annen e, deli mi? Gibi şeyler söylerlermiş. Yani e, esasında hani o çocuklar bilmiyorlar ki işitme engelliliğinin ne olduğunu. Yani e, esasında oradaki öğretmene de e, çok büyük görev düşüyor. Yani orada minik de olsa çocuklara e, işitme engelliliğinin ne olduğunu anlatması gerekiyor. Yani esasında engelliliğin e, her alanı eğitimde, temel eğitimden verilmeli. Yani bu milli eğitimin e, yapması gereken bir şey esasında. Evet, devam edelim. Hani e, yine çocuklarınız e, diyelim ki hani böyle dalga geçildi ya da şey oldu vesaire. Mesela arkadaşlarından da dışlanmasın. Yani esasında yani e, çocuklarınızın, işitme engelli çocuklarınızın en güzel e, anlaşabileceği ve kendisini geliştirebileceği e, yer işitme engelli arkadaşları olacak. Onun gibi arkadaşları olacak. Ve Türkiye'de bunlar var. Yani o çocuğu siz işitme engelli e, çocukların yanına katacaksınız. Ve sadece kendisinin işitme engelli olmadığını, yani bunları bilecek. Mümkünse işitme engelli çocuğunuza dudak e- okuma eğitimi de aldırın. Evet, dudak okuma eğitimi aldırırsanız mesela e, sizin her söylediğinizi anlar. Yani dudağınızı şu şekilde okur yani sürekli. Gezilere götürerek çocuğunuzun gönlünü ve ufkunu açabilirsiniz. İşitme engelli çocuklu ailelerin çocuklarına cinsel eğitim ve dini eğitim aldırmaları da çok önemlidir. Bunun için nasıl yol izleneceğine dair psikolog ya da rehabilitasyon merkezlerinden bilgi alınabilir. Evet, e, bu da yani önemli bir ayrıntı. Ben size e, bu konuyla ilgili de e, kendi kitabımızı e, tavsiye edeceğim. E, ona e, bakıyorum. Evet, e, şu anda bulamadım ama e, yani engellilere cinsel eğitim e, diye bizim kitabımız var. Çok önemli. Yani Avrupa'da uluslararası anlamda bile e, o kitap yok. Lakin e, yani bu tip e, kitapları da okuyun. Yani engellilere, yani işitme engellilere, yani cinsel eğitimin ne olduğunu da doğru öğretmeniz gerekiyor. Mesela otuz yaşına gelmiş e, işitme engelliler var. Gusül abdesti almasını bilmiyor.
Ya bilmiyor yani. Neden? Ee, işitme engelli aile yani temelde o eğitimi e, o çocuğuna vermemiş. Yani e, işitme engelli aile hani ben çocuğumu sadece okula gönderdim, E, çocuğum artık bundan sonra okul ne verirse verir diye düşünmesin. Yani bu çocuğun e, cinsel eğitimi var, dini eğitimi var. Yani bunlar e, hepsi önemli. Hepsi önemli ayrıntılar. Tabii bunun e, bunun için de e, psikologlardan, rehabilitasyon merkezlerinden bilgi alınabilir. Evet, bazı ailelerin dini eğitim verme eksikliklerinden dolayı otuz yaşına gelmiş işitme engelliler maalesef gusül abdesti nasıl alınır bilmiyorlar. Evliliklerinde de kendilerine dek işitme engelli birisi olması en doğru olanıdır. Bakın, bu da çok önemli. Mesela benim işitme engelli abilerim var. Ee, evlendikleri e, insanlar da işitme engelli yengemler. Yani e, onlar onlarla anlaşıyor genel itibarıyla. Ha, işitme engelli bir insan işitme engelli olmayan bir insanla evlenebilir mi? Evlenebilir. Yani o, e, o kişilerin tercihine e, bağlı bir şey. Bir işitme engelli çocuk için en önemli olan anlattıklarının aile bireylerince sabırla dinlenilmesidir. Aile bireyleri dinleme sanatını mutlaka öğrenmelidirler. Çocuğunuzun mümkünse kendi denginde işitme engelli çocuklarla tanıştırıp arkadaş olmasını sağlayın ve çevresini genişletin. İşitme engellilerin en çok başarılı olduğu alanlardan birisi spor alanıdır. Evet, bunu ben e, söylemiştim. Benim e, büyük abim, işitme engelli abim e, Kütahya Kung Fu karate şampiyonu oldu. Mesela diğer abim de Denizli Spor'un A milli takımında oynadı. Yani e, gerçekten e, bunlar e, önemli şeyler. Evet, e, şimdi gördüm sorunuzu. Avni e, Duran. Hocam ben iki yıllık rapor aldım. Eğer ben sınava girdiğimde ve memurluğa atandığımda ve bu raporun süresi biterse işten atılır mıyım? E, demiş. Hayır, işten niye atılasınız ki? Yani rap, yeniden e, rapor alırsın e, ve raporunu yenilersin. Yani e, raporunuz sürekliyse e, iş yeri size e, şey istemez. Yani o konuda e, müsterih olun.
Ve öyle atılma olayı da olmaz yani arkadaşlar, bunları aşın. Evet, e, ne söylemiştim? En son e, abilerimin e, birisinin karate, kung fu e, karate şampiyonu olduğunu söylemiştim. Birisinin Denizlispor e, A milli takımında oynadığını söylemiştim. Ve e, aralarında e, tek konuşan da benim. Yani e, tek konuşan benim ama benden daha başarılılar. Daha güzeller. Ya e, o kadar e, güzel yönleri var ki bakın yani e, işitme engelli ailelere e, sahip olmak zor yani zorluklarını da e, çektim. Neticede e, mesela şimdi iki, e, üç kardeşiz biz. İki işitme engelli e, abiniz var ve siz okuyorsunuz. Yani bir ara e, dediler ki yani kardeşimiz okumayacak dediler. Babama baş kaldırdılar mesela. Ha tabii yıllar sonra emekli oldular. E, şimdi beni çok seviyorlar. Böyle onların göz nuru gibiyim ama e, zordu yani. Ama babam hep şöyle dedi. Dedi ki e, oğlum sabırlı olacaksın ve onları topluma kazandıracaksın dedi. Yani gerçekten e, babam ya bizim e, kahramanımızdı. Yani abilerimin kahramanıydı. Abilerim benim e, Denizli'de İşitme Engelliler Okulu'nda e, okudular. E, yani altı sene böyle sürekli Denizli'ye gidip geldiler. Yani sürekli. Evet, e, Avni Bey, ben size e, bunu özelden cevap vereyim. Şimdi e, işitme engelli ailelere e, burada bir eğitim e, veriyoruz. Nasip olursa ben size bunu e, özelden mutlaka cevap vereyim. Bana e, Facebook'tan da e, yazabilirsiniz. E, oradan da e, mesaj e, gönderebilirsiniz. Yani e, işitme engelli aileler, yani işitme engelliler bir de elitistlerdir. Yani böyle bir e, çok şeylerdir. Mesela işitme engelli benim abilerim böyle bir araya geldikleri zaman yani e, ya bana şöyle bir bakarlar böyle. E, yani ben de bir kendimi mahcup hissederim. Yani e, onlar arasında. E, ondan dolayı e, yani çok tatlı bir şeyleri vardır. E, tatlı bir yönleri vardır. Evet, e, işitme cihazı e, kullanırlar ve belli bir kısmını e, devlet e, karşılamaktadır.
İşitme engelli müzisyenler arasında en çok bilinen isimlerden biri Beethoven'dır. E, duymadığı ama hissedebildiği notalar sayesinde ölümüne kadar engel tanımamaya ve üretmeye devam etmiştir. Evet, yani Beethoven'ın işitme engelli olduğunu biliyor musunuz? Ama dünyaca ünlü müzisyen. Yani Rabbim ol derse olur neticede. Evet, işitme engelli çocuğunuz belli bir yaşa geldiğinde de işitme engelliliğinin ne olduğunu hassas bir şekilde anlatın. Ve dünyaca ünlü işitme engelli dahilerin başarı hikayelerini öğrenmesini sağlayın. Yani e, mesela işitme engelli e, çocuklara yönelik çok güzel e, eğitim C D'leri de var. Yani e, bunları da e, mutlaka şey yapın. Yani çocuklarınıza izlettirin. Kusura bakmayın, e, böyle sürekli de boğazım e, kuruyor. Yani neticede e, yani işitme engelli e, çocukların eğitimi, işitme dili e, öğrenmesine, eğitim hayatına kazandırılmasına bağlı. Çok güzel insanlar. Yani ben e, hayatımda en büyük sadakati, en büyük güzelliği hep engelliler camiasında gördüm. Bakın e, benim şu anda e, kalp yetmezliği yaşayan e, hasta bir annem var. Ve emin olun benden fazla, benden böyle daha çok o işitme engelli abilerim ve yengelerim annemin, yaşlı annemin, babamın etrafında öyle pervane gibi dönüyorlar ki, öyle insani yönleri kuvvetli ki. Yani çok insancıllar. Ama yeter ki siz onları kazanın. Ve hiçbir zaman da Allah'ın izniyle şey yapmayın. Ve yani toplumda da çok başarılı e, işitme engelli insanlar var. Yani onların dünyası çok başka. Onları anlamaya çalışın. Onlara sürekli anlatın. Hani kızmayın. Evet, işitme engellilerle ilgili size anlatacaklarım e, bu kadar. Eğer e, atladığım bir konu varsa e, onları e, bu videonun altına da yazarsanız e, çok sevinirim. Yani her engelin gerçekten çok farklı bir dünyası var. Çok farklı e, sıkıntıları var. Bu eğitim videoları önemli. Yani ben e, Türkiye'de işitme engelli ailelerin, yani bütün engel grubu e, sahibi olan ailelerin Yani bu tip videolara, bu tip e, psikolojik e, sohbetlere, desteklere ihtiyacı olduğunu e, düşünüyorum. Ve bu eğitimlerimiz e, devam edecek Allah'ın izniyle. E, kendinize iyi bakın. Yani burada çok fazla e, detay haklara girmiyorum. Bu kanalımızda e, ve YouTube'da her yerde e, bu e, işte devletten destek alıyor mu, almıyor mu, maaş alıyor mu, almıyor mu bunları öğrenebilirsiniz. Hepinize e, hayırlı günler dileyerek yayını sonlandırıyorum. Saygılarımla.